Güzel canlar, öncelikle hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Aşkı niyazlarımı sunuyorum. Günümüz hayır olsun, hayır kapıları açılsın. Cenab-ı Hak gerçeği ve hakikati bilme noktasında bize mağfiretini, bilgeliğini, hakikat ve gerçekliğini bahşetsin. Cenab-ı Hak bize ölmeden önce ölüp hak ile hak olanlardan eylesin. Cenab-ı Hak bize kendimizi bilip hakkı tam bir kemaliyle bilmeyi nasip eylesin. Gönül gözüyle gören, haksal güzelliklere ulaşmış, aklı külü kullanan, velayeti Kur'an mertebesinde kendi kitabını okuyanlardan eylesin. Cenab-ı Hak bize hem zahir hem batın alemde güç ve kuvvet nasip eylesin. O erenlerin, evliyaların, gerçeklerin hüsnü himmetleri üzerimizde hazır ve nazır olsun. Güzel canlar, bugünkü muhabbetimizin konusu hırsı bağlamak, azmi açmak. Bu noktada da İmam Cafer Sadık buyruğunda bu hırsı bağlamak gerek noktasıyla işlenmiş. Ne demiştik? Bir insanın hakka, hakikate, gerçeğe ulaşabilmesi için önce vücut azalarını tanımalı. Bu vücut azalarından çıkabilecek kötülükleri bertaraf edip bağlayıp iyilik ve güzellikleri de açması gerekiyor. Hırs kelimesi herhangi bir şeye ulaşma noktasında aşırı, sonu gelmez istek, tutku, arzu, açgözlülük, öfke, kızgınlık, hid, hid, e, hiddet anlamlarına gelmekte güzel canlar. Azim noktası ise bir hedefe ulaşma noktasında doğru bir yaklaşımla, güzel bir çalışmayla, gayretle, helali haramdan ayırıp, yanlışı doğrudan ayırıp, hakkın isteği noktasında hedefine ulaşmayı arzu eden bir nokta. Hırsı nefsi emmarenin isteklerine bağlayıp, bu nokta itibaren güzel canlar, hırs nefsi emmarenin tamamen isteklerini yerine getirme noktasında. O zaman ne yapmamız lazım? Bizim burayı bağlamamız lazım. Hırsı bağlayıp sonra azmi açmamız lazım. Azimle de hakkın isteklerine ulaşma noktasında bir gayret ve çaba içerisinde olmamız gerekiyor.
Eğer ki kişide veya da talipte mal, mülk, makam, mevki, şan, şöhret, hırsı var ise bu hem kendisine zarar verecek hem insanlara ve cümle varlıklara zarar verecektir güzel canlar. Bu nokta itibariyle ikrar veren, yola giren can hırsını terbiye etmeli. Hırsını kontrol altına almalı. Bunu azimle değiştirmesi gerekiyor. Çünkü hırs helali harama ayırmaz. Arzusuna, isteğine ulaşma noktasında kırar, yıkar, incitir, döker. Örneğin bazıları şunu diyebiliyor: ama ben hedefime ulaşma noktasında hırslı olmalıyım. Hırslı olursan gözünü karartırsın. Azim olur, azimli olursan gözünü açmış, yine hedefine ulaşma noktasında bir çabayla o hedefe ulaşabilirsin. Onun için taliplerin hırs ile azim arasındaki farklılıkları da bilmesi gerekiyor güzel canlar. Hırs yerine azimle, doğru bir yaklaşımla hem temel ihtiyaçlarımızı hem de manevi ihtiyaçlarımızı karşılamada yerli yerinde bu ikisini kullanma noktasına gelmemiz lazım. Bir adamda hırs varsa bu adamın hakka, hakikate, gerçeğe ulaşmasının mümkünatı yok. Neden? E, hakka ulaşmak için hak ile batılı ayırman lazım. Hırs hedefine ulaşma noktasında hak ile batıl ayırma diye bir derdi yok. Tek bir yere odaklanıyor. Mal mı elde edeceğim? Fark etmez. Kul hakkı mı var? Hiç önemli değil. Tamahkar mı? Tamahkar. Yani onu elde etme noktasında nefsin bütün arzu ve istemlerini kullanır. Azim ise kişinin istediği bir şeye doğru bir yoldan, gerçekçi bir yoldan, güzel bir yaklaşımla kırmadan, yıkmadan, incitmeden, dökmeden, kul hakkı yemeden yaklaşma şeklidir. Onun için her talip hırsını bağlayacak. Neyini açacak? Azmini açacak. Örneğin ev almak istiyorum. Araba almak istiyorum. Bu şan, bu şöhrete ulaşmak istiyorum. Ev alırken azimle, doğru bir çalışmayla, helal kazançla elde ettiğimiz zaman hiç sıkıntı yok. Ama hırsı koyup helali haramı ayırmadan kul hakkıyla birlikte bir evi inşa etmek, bir evi kurmak, işte bu kabul görmüyor güzel canlar.
Hırsla kalkan zararla oturur. Peki en büyük zarar nerede? En büyük zarar hırsıyla kalkanların maneviyatı edinememeleri. Hırsınız varsa maneviyat edinemezsiniz. Azminiz varsa maneviyat edinebilirsiniz. Neden? Çünkü hırs her şeyi yapma noktasında iyi ve kötü demeden ilerlemek, hedefine ulaşmak ister. Bunu bütün taliplerin bilmesi, hırslarını bağlayıp azimlerini de açmaları gerekiyor güzel canlar. Hırs sadece bir şeyi ihtirasla isteme, elde etme güdüsüdür. O zaman biz bu güdüyü kullanmamamız gerekir. Azim ise zorluklara karşı metanetli, sabırlı, kararlı olma halini ifade eder güzel canlar. Hırs, nefs-i emmarenin hali olup azim, metanet, sabır, çalışkanlık ise kamil insanların veya da bu yolda ilerlemek isteyen taliplerin kullandığı bir şey. Hırs her zaman daha fazlasını, daha çoğunu elde etmek için bütün nefsani arzu ve isteklerini kullanır, incitir, yakar, yıkar, çiğner. Aynı zamanda da bu tür insanların vicdanı da çalışmaz. Vicdanı çalışmayan adamın hakkı bulmasının da mümkünatı yok. Bir adamda vicdan var ise onun ancak Allah'ı vardır. Ancak imanı tam olabilir. Vicdanı olmayan adamın edinim edinmesinin de mümkünatı asla yok. Azim, hedefine ulaşmak için istikrarlı bir şekilde çalışmak, çabalamak, gayret içerisine girmek, elde ettiğiyle helal olan noktada yetinip haramı koymadan o helalle birlikte edinimlerini, kazanımlarını artırarak gitmeyi hedefler. Çünkü haram lokma kursaktan girdiği an kalp gözünü karartır, perdeyi kalınlaştırır. Derler ki ne zaman ki helal kazanç ağızdan girdi, kursağa indi, işte insan ancak o zaman hakka yakin olabilir. Bir adamın kursağından haram geçiyorsa güzel canlar kesinlikle kesinlikle bu kişinin hakka, hakikate, gerçeğe gitmesinin mümkünatı yok. Kalp kapısını kapatır. Haram kalp kapısını kapatır. O zaman bizim bu kursaktan hırsla elde edeceğimiz mal, mülk, yeme, içme neyse asla Biz azimle Cenab-ı Hakk'ın istediği, arzu ettiği şeyleri bizim kursak, kursağımızdan geçirmemiz lazım. Dikkat ederseniz dört kapı kırk makam öğretisinin şeriat kapısının dördüncü makamı helal kazanç. Ne demek? Helalinin dışında asla tatma. Genelde talip olup yola giren, kalp noktası uyanan, uyanan kişilerde şöyle bir durum olur güzel canlar. Bir kuruş gitse on lirası gider. on lirası cebine girse yirmi lirası gider. Ve durmadan evde kazasıdır, belasıdır, eksik olmaz. Sürekli bu halleri yaşar. Onun için asla kazancınıza hırs ile haramı katmayın güzel canlar. Hırs, helalle haramı, doğruyla yanlışa bakmadan her şeyi elde etme istek ve arzusu içerisindedir. Dikkat ederseniz güzel canlar, bir şeyi elde etme noktasında hırslıysak bizim psikolojimiz de bozuk. Neden? Kafa ve istek sadece oraya takılır. Onu elde etme noktası dışında hiçbir şey düşünmez. E malı, malı, mülkü, şanı, şöhreti, nefs-i emmarenin arzu ve isteklerine takılan bir adam haktan uzak mıdır, değil midir? Uzaktır. Uzak olanın yakin olabilmesi için hırsı terk etmesi gerekmektedir. Hırsın sonu gelmez. İstekleri, arzuları, aşırı tutkuları, öfkesi, kızgınlığı her an mevcuttur. Neden? Bir şey elde edemediği zaman hırslanır. Kızgın, kızgınlığı artar, öfkesi yükselir. Örneğin kinli olan adamlar hırsıyla birine zarar vermek isteyip zarar vermedikleri zaman kahrolurlar. Bu ne demek biliyor musunuz? Hormonların ters çalışması kişinin kendisine zarar vermesi demektir. Örneğin bir şey istiyorsunuz, hırsla başladınız. Elde etmediğiniz sürece kendinizi yiyip bitirirsiniz. Haksal irşatta da bu yolda acele etmeden, yani hırsla değil, akıllı, mantıklı, azimli, sabırlı, tamahkar olmadan kanaat ehli olarak bizim yol almamız gerekiyor. Güzel canlar, bu yolda sakın acele etmeyin. Bakın ne demişler? Acelede zarar var. Her işte öyle. Acele edildiği zaman zarar görüyoruz. Hepimiz.
Hırs zarar verir, kırar, yıkar, incitir. Onun için biz hırsı bırakacağız, hırsı bağlayacağız. Neyi açacağız güzel canlar? Azmi açacağız. Azim, talibin kendisini hakka ulaştırma çabası, halka hizmet etme gayretidir. İblis hırsı, kamil insanlar veya da bu yolda talip olanlar ise azmi kullanırlar. Bu nokta itibariyle tamahkar olunmamalı, mala, paraya, mülke, varlığa aşırı düşkünlük, açgözlülük asla olmamalı. Hırs ile bir şeye varmak için o hırsla zarar ziyan verilmemelidir. Ve hırsın geneli de zarardır güzel canlar. Hırsı hakka, hakikate varma noktasında biz bağlayıp azmimizi açacağız. Şöyle bir şey de bazen kullanılıyor. Peki hırsımı hakka çevirirsem, yani dünyasal nefsin arzu isteklerine değil de hakkı elde etme noktasında hırsa çevirirsem olur mu? O hırsı azme çevirir, kullanırsan olur. Yoksa öbür türlü yine zarar ve ziyandır. Hırs bir insanın herhangi bir şey noktasında ona kilitlenmesi. Malı elde etmeye kilitleniyor muyuz? Kilitleniyoruz. Parayı, ev, aşırı tutkular, aşırı arzular veya da bu arzuları sadece yaşama noktasında kime zarar verirse versin. Beni alakadar etmiyor. Ben isteklerime, arzularıma ulaşıyor muyum? Benim için yeterli. Bu noktayı düşünen insan inanın ki hakka ve hakikate gitmesinin de mümkünatı yok. Her talip, her can hakkı istiyorsa, hakikati istiyorsa, gerçeği istiyorsa, cemal ve didara ulaşmak istiyorsa, kendisindeki kendisini bulmak istiyorsa, ölmeden önce ölüp diriler arasına katılmak istiyorsa güzel canlar, hırsı bağlaması gerekiyor. Azmi açıp azimle, kararlılıkla, yılmadan, yorulmadan, yolu yol, hali hal, ilmi ilmi edip Cenab-ı Hakk'a doğru yolculuğunu devam ettirmesi gerekiyor.